Alo kanka. Ya ben dün gece dayanamadım, yine gittim. İnanılmaz tatlıydı ya. Dayanmak mümkün değil. Hele kokusu büyülüyor resmen insanı. Yarın yine gideceğim. Evet, tam saat ikide.
Hem de en sevdiğim yere götürmüş kızı. Pislik herif. Nerede onlar? Nerede o kız?
Hangi kız aşkım?
Hani şu çok tatlı olan, kokusu büyüleyen kız.
İşte burada ya aşkım. Tadına baktığınız anda bağımlısı olacağınız, kokusuyla büyüleneceğiniz enfes tatları ile Boston Waffle sizler için de unutulmaz olacak. İçinizi ısıtacak sıcacık içecekleri ve hafızalardan silinmeyecek çikolata şöleniyle Antalya Kumluca Şubesi'nde hizmetinizde. Sen ne zannettin ki aşkım?
Yok bir şey ya. Hadi bana da söyle aynılarından.